Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran ile Matteo Guendouzi telefonda görüntülü görüşme gerçekleştirdiler. Görüşmede Sadettin Saran, tüm taraftarlarımız seni heyecanla bekliyor ve bir an önce sahada izlemek istiyor, dedi. Matteo Guendouzi ise ben de sabırsızlanıyorum. Hocam görev verirse Süper Kupa finalinde oynayabilirim, hazırım. Sözleriyle karşılık verdi. Buraya gelmeyi çok istedim. Öte yandan imzası sonrası Sarı Lacivertli kulübün mikrofonlarına Fenerbahçe'nin dünyanın en büyük kulüplerinden biri olduğunu dile getiren Fransız oyuncu şu açıklamaları yaptı: öncelikle bu transferde emeği olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kolay bir süreç olmadı. Ben de ilk duyduğum andan itibaren buraya gelmeyi çok istedim ve geldim. Çok gururluyum ve Fenerbahçe dünyanın en büyük kulüplerinden biri, çok büyük bir tarihe sahip. Başkanımız da bana kulübümüzden, taraftarımızdan ve hedeflerimizden bahsetti. Burada olduğum için çok mutlu ve heyecanlıyım. Taraftarımızı ve yarattığı büyük atmosferi biliyorum. Onların önünde ilk maçıma çıkmak için sabırsızlanıyorum. Umarım hep birlikte burada zaferler, kupalar kazanırız. Taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sosyal medyada onlardan sevgi dolu birçok mesaj aldım. Şuna emin olsunlar ki, ben onlar için gerekirse sahada her şeyimi veririm. Ben her zaman böyle bir oyuncuyum. Umarım on iki yıl aradan sonra lig şampiyonluğunu birlikte kazanırız. Umarım taraftarımızla, takımımızla ve hocamızla birlikte hedeflerimize ulaşabiliriz.